Dur dur çıkma Oğuz, Oğuz çıkma, Oğuz çıkma. Ondan avradım. Ora ne lan öyle?
Sen konuşurken içimden alkışlamak bile geliyor ama söylediklerin hakkında bir fikrim yok vallahi.
Şöyle bir olay var lan. yedi yüz elli trilyon parayı üstünde nasıl gezdiriyor bu adam ya? Oğlum bir oda dolusu para eder lan.
Vay canına!
Şuraya alıyorum bak kardeş.
Marked a location.
Sağda var aynen, gördüm oraya bak. Biz de sola alıyoruz, tamam mı? Ortada kimse yokmuş ama.
Bu nedir ya?
Taner kardeşim teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Solda. Sağda.
Sağda adam var.
Gel gel sağa oyna gel.
Oynayamıyorum, silah yok.
Bende de yok, gel oğlum gel. Ananı avradım.
Adam önünde Be- Bekir, adam yanında.
Marked a location.
Katil. Ha, katilin adı burada.
Bak gördün mü, ortadan geldi.
Adam beni kovalıyor.
Marked a location.
Bana doğru bakın.
İki kişi geldik geldik geldik.
Çok arkadaş.
Sol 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 sol.
Dur dur çıkma Oğuz, Oğuz çıkma, Oğuz çıkma.
Biri daha var. Süper süper süper.
Ondan avradım. Ora ne lan öyle?
Marked a location.
Aman lan.
Bir baygın var hemen sağda.
Çektirme.
Marda toneler. Benim kardeşimi bayıyorlar ha. Gel.
Pankardo.
Kafam kartı oluyor.
Arkadaş adamdan sonra daha bayır her yere sıktın lan.
Of, lootlara bak. iki, dört, altı, sekiz.
Bilerek sıktım, gerizekalı.
Oha, sekiz kill var lan burada.
Oğuz atlıyor mu? on saniyesi var. Kardeş nereye attı lan bu bizi? Shelter.
Shelter.
Uçma yeri de bura. Oğuz ne diyor?
Shelter'a doğru süzülüyorum ben.
Aha gel gel. Anıl Anıl araba geliyor Anıl.
Geldiler diyor. Geldiler diyor. Sür bizimkileri. Sür bizim.
Evin orada.
Marked a location.
Ben dedim kasıyor. Gel gel eğime gel.
Geldim.
Eğime gel. Bak böyle eğime gel.
Bak soldan gidiyorlar Oğuz.
Marked a location.
Soldan soldan. Oğuz.
Anıl yat spreyle. Hadi be, uçtu.
Geçmiş olsun ona.
Hala mı gelen var?
Daha gelen yok şu anda abi.
Onların arabayı aldı dayı.
Katil. Binmedi.
Arkadan adam geliyor Ronaldo. Sen sürsene. Bir de bak.
Marked a location.
Hmm.
Araba geliyor buraya. Araba geldi buraya.
Abi bir kere oynuyorum direkt ya.
Araba geldi diyor. Bizimkiler oyna.
Info neresi? Oğuz.
Info ver Oğuz.
Marked a location.
Oo ben buradan çıkarsam.
Sol alttan al. Sol alttan al. Sol alttan al.
Araba.
Hep öldüler mi Oğuz?
Tekti galiba.
Öldüler mi lan?
Tekti galiba. Birini direkt çektim.
Marked a vehicle.
Çekti galiba derken. Başka görmedin mi?
Baydım çektim. Yok atlamadı da.
Aha bir uçtu.
Biri uçtu. Benim buradaki o tek adam mı lan?
Aynen aynen.
Oğlum paraşütten düşenler var.
Anıl'ın işaretledi.
Marked a location.
Yürü yürü. Bin la bin la bin çabuk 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 çabuk.
Adamlar var burada. Adamlar var. Çabuk çabuk çabuk.
Marked a location.
Bas kanka. Evet abi kalkan arkası bekle istersen. Info ver abi. Gördük.
Marked a location.
Direkt kalkana kafa at. Direkt kalkana kafa at.
Bas kanka direkt.
Vuracağım kalkanı vuracağım bak.
Marked a location.
Aha vurur.
Hayırdır lan?
Bir de şu yuvarlaklar birbirine çok uzak ya. Biraz yakın olsa yetişecek.
Arkaya düşüyor, arkaya düşüyor. Dön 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 Oğuz.
Düşüyor düşüyor eve düşüyor.
Marked a location.
Vurun lan havada.
Enes abi sende. Vuralım.
Vurun lan vurun. Yere düşerse bana bırak.
Ağaçlar var göremiyorsun.
Bırak tamam bırak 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 bırak.
Sal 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 sal.
Ananı avradım. Arkada da adam var, arkada da adam var, arkada adam var.
Marked a location. Marked a location.
Ne yapıyorsunuz la?
Arkada adam var kardeş.
Hay atacağına atışına.
Ya biriniz tutun ya biriniz oynayın lan. Geliyor geliyor geliyor. Sal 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 sal.
Salak tamam bu salak vurma vurma vurma. Zaten vuramaz.
Oğlum tadım tuzum yerine geliyor benim sanki ya.
Motorla gidiyor lan.
Adaş vur lan şunu.
Yok be abi.
Motorla gidiyor işte. Bir de arkamızda var.
Marked a location.
Oğlum böyle şeyden çıkıyor ben anlamadım.
Oy oy yukarı yukarı Oğuz. Gel, gel Bekir Bekir. Arkama geç. Hah. Çok güzelsin be.
Yok yok abi.
Aferin la.
Araç var adamlar önde. Ama bayağı yoruldular.
Adam şurada bak içeride.
Marked a location.
Öne ilerleme, öne ilerleme. Öne ilerleme. Önde bomba var.
Tamam bitti.
Dikkat et, önde bomba var.
Yok yok var var. İçeride adam vardı.
Bitti.
Nasıl düşmedi lan o?
Benim en son vurduğum direkt öldü oğlum.
Tamam.
Drop köprü abi solda.
Adam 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 adam.
Marked a vehicle.
Tam sprey yaptı.
Evler, mavi evleri al istersen. Yattı, yattı.
Tamam bak sen de. Sen de.
Hani
Bak olabildiğince vurmamaya çalışıyorum yani hesabı alsın diye.
Oğlum ben araba sürüyorum, ben hesabı açsın diye diyor ya. Arabası orada bak.
Hani
Arabası orada bak. Muhtemelen şu üç katta.
Marked a location.
Arkada.
Geri zekalı.
Vurdunuz mu?
Yok.
Yok.
Üstünüzde de var biri.
Olduğumuz bina var, olduğumuz bina var.
Benim üstüm var.
Tamam buna bomba attım. Çıkma yukarı.
Tamam abi. Bomba aşağı düştü merdivenden.
Yok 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 dur. O nasıl düştü lan oraya? Allah belanı vermesin seni ya.
Anıl gel yukarıyı basalım.
Gel.
Bekle, bomba var, bekle. Şimdi.
Kendini patlattı gerizekalı.
Dur lan, bomba var, bomba var, bomba var.
Kendini patlattı lan.
Olsun.
Aa benim bomba öldü. <laughs>
Üç katlıdaki duruyor.
Ha. Uaz geliyor lan.
Buradan tutmuyor bombayı.
Uaz geliyor. Köprüden Uaz geldi.
Ya of. Merdivende bomba var Anıl, dikkat et.
Kardeş sen bizi öldürteceksin ya. Çık o merdivene hadi göreyim.
Anana uğradın. Arkaya atla, arkaya atla Bekir. Bekir arkaya atla Bekir.
Geldim geldim geldim.
Tamam döndüm sana. Döndüm o. Ben döndüm.
Tamam. Yoksa bize sıkıntı yapacak.
Önümüzdeler.
Arka vuruyor orayı. Orayı arka vuruyor. Bak mavi vuruyor bizi oradan ha.
Bir nak.
Tamam o baygınları varken tamam bırak orayı.
Sağ yamaç. Sağ yamaç. Verdiğim infoyu.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Sağ nak.
Harikasın. Şu iki katlıya yönelmemiz lazım. Çok iyisin.
Tamam öldü öldü. Bomba öldü. Bomba öldü.
Ee, köprüden araç gidiyor. Köprüden araç gidiyor.
Bırak sal gitsin.
Siz de.
Sal gitsin, beni tutuyor.
Buraya geldi.
Marked a location.
O şey geldi.
Onlar pert abi.
İkisi öldü mü lan?
Öldü galiba.
He öldümüşler. Üç kişi oğlum burada.
Bakayım. Aynen.
Marked a location.
Evet evet üç kişi geldi.
Onlar bitti. O evi vurdular. Orayı rushlayanlar olsun.
Sisçi geçti. Sisçi geçti.
Kardeş adam şurada balkonda yattı.
Marked a location.
Pardon orayı hiç, hiç göremiyorum.
Bekir aldı onu.
Ee, bir, bir araç daha geçti. Bir buggy daha geçiyor.
Marked a location.
Durdu. Hop. Buggy baygın. Aa, öldü direkt.
Bak öldü.
On my way. Marked a location.
Oğlum mühimmat bol burada lan. Bekir sıkıyorum sıkıyorum alıyorum ya. Bizim yerimiz on numara.
Tepeden biri gidiyor.
Marked a location.
Bak tepeden biri gidiyor. Gördün.
Marked a location.
Şuradan adam geliyor bot.
Marked a location.
Vay benim çok sinirim geliyor
Marked a location.
O bir tane yedi kardeş.
ya.
Şuradaki bir tane yedi.
On my way.
O mavi.
Balkonda mı? Balkonda mı? Oo beni gördü. Al al al.
Üç kişi var orada Bekir.
Marked a location.
Kalkan kalkan at kalkan.
Gel. Kalkanım yok.
Kal, kal burada. Aradan gösterme. O seni bayana bir headshot çalıştırdım. Yine düşmedi bak.
Alanda tam bizde ya. Ne güzel oyun çıktı lan bugün.
Şans. Vallahi çok güzel oyun çıktı ama
Bekir seni sol vurdu. Bekir bunları arkalayak mı?
Bunlar oynamamız lazım abi.
Bekir gel benimle. Atlasana Bekir. Orada üç kişi var, biri kaldıracak. Orayı
Anıl gelsene. Sen de benimle
çıkıyor,
rushlayabilir mi?
gelsene.
Marked an open door.
burası çıkıyor, burası çıkıyor.
Nereye çıkıyor?
Arkamız şu iki katlı var ya. Sisledi oraya. O, o kalkandan bir çıksınlar var ya, seyret filmi bak şimdi ne yapıyorum ben.
Bir tane baygını var orada.
Alan yiyor zaten. Her türlü çıkacaklar oradan. Hadisi var.
Bura bitti kardeş.
Bura temiz.
Cuma abi.
Marked a location.
Süpersin katil.
Hem de
Adam burada. Bu
Marked a
kardeş.
eve geçti. Bu eve geçti adam.
location.
Bomba geldi oğlum.
Bombayı bizimkilerden biri attı herhalde.
Görüş yok. Ağaç var önümde.
Kardeş önündeki duvara geç. Sağdaki duvara.
Alt bayıldı.
Marked a location.
Altta altta o da altta o da altta.
Üstte de var. Çıkma, içeride bomba var, çıkma.
Komple mavi. Oğuz. Selamünaleyküm. Kimse kardeş.
Arkadaş yapma.
Enes Enes arkamda Enes.
Marked a location.
Oğlum süper
Helal lan.
Ya.
Helal lan.
girdiniz lan.
Ne yaptık lan biz?
Ver abi bin geldiği.
Böyle bir fight'lı böyle bir şey yoktu yani. Böyle bir maç yoktu abi.
Mesleğin ne?
Kim?
Babayım.
Okay.